Herkese merhaba arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonların uygulamaları konusuyla devam ediyoruz ve bu videoda fonksiyonların grafikleriyle ilgili testimizi çözeceğiz. İlk soruda şekilde hızları saniyede bir santim olan karıncalar bir kenarı iki santim olan A B C eşkenar üçgenin A köşesinden başlayarak hareket etmişlerdir. Buna göre karıncaların ters yönlerde birer tur atıp başlangıç noktasına dönünceye kadarki zaman içerisinde aralarındaki mesafenin zamana bağlı değişimini gösteren grafik hangisidir diye sorulmuş. Şimdi A noktasından başlıyorlar. Burada başladılar. Saniyede bir santim ilerliyorlar. Bir kenar A B C üçgeninde bir kenarı da iki santim. Şimdi şöyle diyelim bir saniyede şöyle diyelim buradaki mesela iki santimdi. bir saniyede o zaman burada bir santim gidecekse iki saniyede iki santim gidecekler. Yani bu yönde giderse şimdi bunun yarısı neresi olduğunu bilmiyoruz. Direkt iki saniye olarak düşünelim. A'da buradan başlayan karınca iki saniye sonra C noktasında olacak. Şu buraya geldiğinde iki saniye geçmiş olacak. Aynı şekilde buradan giden karınca da yine iki saniye sonra bu arası da iki metre iki santim olduğu için her biri B noktasına geldiğinde de yine aynı şekilde iki saniye geçmiş olacak. Yani iki saniye sonraki aralarındaki mesafeyi düşünebiliriz burada. iki saniye sonra biri C'de biri B'de olacak. Eşkenar üçgen her bir kenarı iki santimdi zaten. Dolayısıyla iki saniye sonra aralarındaki mesafe iki santim olacak. Bunu grafikte arayabiliriz öncelikle. Şimdi bir saniye sonraki burada değerlerine baktığımız zaman aradaki mesafeyi buradaki mesela tam olarak yarısı bir santim nereye denk geldi onu bilemeyiz. O yüzden bir santime değil ama iki santime baktığımız zaman mesela hangisi olabilir? iki santim iki saniye sonra aralarındaki mesafe iki santim olacak. C şıkkı olabilir. Aynı şekilde D şıkkında da iki saniye sonra aralarındaki mesafeyi gösteren grafikte aralarındaki mesafe iki santim, bu da olabilir. E'de ise bir saniye sonra aralarındaki mesafenin iki santim olduğunu söylüyor. Yanlış. Burada da aynı şekilde A'da da bir saniye sonra aralarındaki mesafenin iki santim olduğunu söylüyordu. O da yanlış. Çünkü iki saniye sonra aralarındaki mesafe iki santim oluyor. Daha sonra şimdi mesela buradalar yönleri de bu tarafa doğru gelecek. Diğeri de bu tarafa doğru gelecek. iki santim var sonuçta ikisinin de hızları aynı olduğuna göre o zaman bir saniye daha geçtiğinde bunun tam ortasına gelecekler. bir santim aynı şekilde bir santim olacak. Yani bir saniye sonra o zaman bu orta noktada birleşecekler. Aynı noktada olacaklar. Birbirlerine olan uzaklıkları o zaman sıfır olacak. Bir san-, bir saniye daha geçtiğinde yani üçüncü saniyede aralarındaki mesafenin sıfır olması lazım. Şıklara yine bakalım. üçüncü saniyede mesela aralarındaki mesafe iki santim demiş. Bu zaten gitti. Çünkü üçüncü saniyede aralarındaki mesafe sıfır oluyor. Mesela burada üçüncü saniyede aralarındaki mesafe hala iki santim demiş. C şıkkı da gitti. D'de üçüncü saniyede aralarındaki mesafe sıfır oluyor demiş. D şıkkı o zaman doğru. E'yi zaten elemiştik.
Daha sonra mesela diğerlerine baktığımız zaman D'nin diğer noktalarına da bakalım. Dördüncü saniyede aralarındaki mesafe iki santim olacak. Çünkü buradan giden tekrar bir saniye sonra buraya gelecek. Diğeri bir saniye sonra buraya gelecek. Ve dördüncü saniyelerde biri burada biri burada olacağı için yine aynı şekilde aralarındaki mesafe iki santim olacak. Yani buradaki dördüncü saniyeyi de zaten sağlıyor. Altıncı saniye sonunda yani iki saniye daha geçtiklerinde buradaki A noktasına gelecek. Buradaki A noktasına gelecek. altıncı saniyede yine aynı noktada oldukları için aralarındaki mesafe sıfır olacak. Dolayısıyla burada doğru cevabımız D şıkkı gelmiş oluyor. İkinci soruda A B C D karesi verilmiş, uzunluklar veriliyor ve fx fonksiyonu da x'i A E C F alanına götüren fx fonksiyonunun grafiği istenmiş bizden. Şimdi burada x değeri, mesela x değerimiz A olduğunda alan buradaki görün götürdüğü değer A kare, çünkü alanı verecek. X dediğimiz değer A ise alanı A kare olacak şekilde. Şimdi şöyle söyleyelim. Mesela alanla bu uzunluğun ilişkisine baktığımız zaman. Mesela bu x değerleri şurada olmuş olsaydı, yani x değerleri daha kısa olmuş olsaydı o zaman alan da küçük olacaktı. X değerleri buradaymış ki alan bundan daha büyük gelmiş. Ya da mesela x değerleri burada olmuş olsaydı uzunlukları alan daha büyük olacaktı. Bu da ne demektir? X arttıkça alan da artacak demektir. Şimdi sürekli olarak buradaki x değeri arttıkça alan da artarak ilerleyecek burada. Mesela C şıkkına baktığımız zaman bir süre burada artarak burada artan bir fonksiyon bir süre sonra azalmaya geçmiş burada. Yani daha doğrusu yine artan bir fonksiyon ama gittikçe azalan azalarak artan bir fonksiyon haline gelmiş. O yüzden C şıkkını eledik. D şıkkında sabit gittiğini söylüyor. A kare değeri sonuçta daha hızlı bir şekilde büyüyeceği için mesela üç dediğimiz zaman karesi dokuz ya da iki demiş olsak dört. Aradaki mesafe mesela x değeri daha az bir artış gösterirken a kare değeri daha fazla bir artış gösterdiği için artarak artan bir fonksiyon gerekiyor bize. Sabit bir şekilde artmıyor. Bu üç olduğunda bu da üç olmuyor ya da aralarındaki mesafe bir artarken bu aralarındaki mesafe de bir olmuyor. Mesela dört olduğunda on altı olacak. Artarak artan bir fonksiyon lazım bize. D şıkkı da gitti. Sabit olma durumu zaten yok. E şıkkı da gitti. A ve B de dediğim gibi ikisi de artan fonksiyon ama burada şöyle bir durum var. Gittikçe mesela burada verdiğim örneklere bağlı olarak gittikçe verdiğimiz her bir mesela bir değer aralığında aralarındaki fark artıyor. Yani artarak artan bir fonksiyon lazım bize. O yüzden de aradığımız fonksiyon B şıkkındaki fonksiyon. Buradaki mesela gittikçe değerler arttıkça aralarındaki artışın biraz daha azaldığını ifade ediyor aslında. Bize bu şekilde değil B şıkkındaki grafik gereklidir diyoruz. Üçüncü soruda şekilde verilen dik silindir biçimindeki kap su ile dolu iken kabı boşaltmak için kullanılan iki özdeş musluktan biri açılarak kap yarısına kadar boşaltılmıştır. Kabın diğer yarısı diğer musluk da açılarak boşaltılmış. Buna göre boşaltım işleminin herhangi bir anda kapta bulunan suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini gösteren grafik. Şimdi burada e, yükseklik sonuçta ilk başta yarısına kadar boşaltılmış, yüksekliğin azalması gerekiyor burada. Zamana bağlı olarak yükseklik azalacak.
Burada asıl aramamız gereken şey şu. İlk başta tek bir tane musluk çalışıyor. Yani normalde yüksekliğin belli bir burada azalma hızı olacak. Ama daha sonra diğer yarısı boşaltılırken ikinci musluk da açılıyor. Yani ikisi birlikte boşalttığı için bu sefer daha hızlı bir şekilde yükseklik azalacak. Grafiğimiz bu şekilde olması lazım. Yüksekliğin artması yanlış. Burada yüksekliğin gittikçe azalması gerekiyordu. A şıkkını eledik. Aynı şekilde B şıkkında da arttığı için B şıkkında da eledik. Yükseklik çünkü zaman arttıkça yükseklik de artmış. Bu şekilde değil, yüksekliğin azalması lazım. Mesela C şıkkında zaman gittikçe yükseklik azalmış. D şıkkında da yine aynı şekilde zaman ilerledikçe yükseklik azalmış. Burada da yine aynı şekilde azalmış. Şimdi bunlarla aramamız gereken şey şu. İlk baştakine göre ikinci durumda daha hızlı bir şekilde yüksekliğin azalması gerekiyor. Yani mesela buradakine baktığımız zaman bu aradaki mesafe buradaki zamanla buradaki zamana baktığımız zaman burada daha yavaş azalmış. Yani burada daha fazla uzun, daha fazla bir zaman aralığı var. Burada daha yavaş azalmış. Bize tam tersi lazım. C şıkkını da eledim. Buraya baktığımız zaman ise şimdi zamana baktığımız zaman buradaki zamanla buradaki zamana baktığımız zaman ikinci durumda daha çabuk bitmesi gerekiyor. Aynı buradaki olduğu gibi. Yani burada mesela iki T kadarsa burada T kadar gibi zaten grafikte bu şekilde verilmiş. İlk başta daha yavaş da burada yükseklik azalırken ikinci durumda ikisi birlikte açıldığı için daha hızlı bir şekilde yükseklik azalmış ve su tamamen bitmiş. Burada D şıkkı daha doğru. Burada yine aynı şekilde tam zaten yarısına gelmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı gelecek. Dördüncü soruda bir reklam panosunda iki eş dikdörtgenden oluşan T harfi önce aşağıda olan dikdörtgenden başlanarak boyanacaktır. Boyama işleminde bir adet rulo fırça kullanılacak ve bu, bu fırça boyanacak yüzeyin her bölgesinde tek kat boyama yapılacak biçimde yatay olarak sırasıyla bir sağdan sola, soldan sağa şeklinde gezdirilecektir. Boyama işleminde dikdörtgenlerin alt kısmından başlanacaktır. Buna göre yapılan boyama işleminde boyanan kısmın yüksekliğinin zamana göre değişimini gösteren grafik hangisi olabilir? Şimdi mesela burada e, eni olarak daha dar olduğu için daha çabuk yükselecek. Yani ilk başta boyanan kısmın yüksekliği bu kısımda daha hızlı bir şekilde yükselecek. Zamana bağlı yükseklik daha hızlı ilerliyor. Buraya geçildiği zaman ise burada eni daha geniş olduğu için burada ise zamana göre biraz daha yavaş ilerleyecek. Yani yüksekliği yavaş artacak burada. Bu şekilde bir grafik bulmamız gerekiyor. Mesela A şıkkında ve B şıkkında zamana bağlı yükseklik sabit kalmış. Bu şekilde değil, zamana bağlı olarak yükseklik gittikçe artacak. Hızlı veya yavaş bir şekilde artacak ama sonuç olarak artacak. O yüzden A ve B şıklarını eledik. C şıkkında ve D şıkkında ikisinde de artışta. E şıkkında ise artıyor ve sonra azalıyor yükseklik. Yükseklik hiçbir şekilde azalma durumunda olmuyor. Gittikçe dediğim gibi burada artacak. İlk başta daha hızlı artacak. İkinci aşamaya geçtiği zaman daha yavaş artacak yüksekliği ama sonuçta azalma gibi bir durum yok.
Şimdi C ve D'ye baktığımız zaman ise ilk başta dediğim gibi daha hızlı bir şekilde olması lazım. Yani zamanlarına bakacağız burada. Şimdi buradaki zamanla buradaki zamana baktığımız zaman, artışına baktığımız zaman burada mesela daha geniş bir zamanda artmış. Burada daha kısa bir zamanda artmış. Daha e, hızlı bir şekilde yükselmiş. Bu şekilde değil bizim aradığımız, tam tersi. D şıkkındaki gibi o zaman. Mesela burada daha az bir zaman aralığında hızlı bir şekilde yükselmiş. Daha geniş bir zamanda daha yavaş yükselmiş burada. O yüzden de cevabımız burada bizim aradığımız bu olduğu için ikinci aşamaya geçti, daha çabuk, daha yavaş yükseleceği için cevabımız D şıkkı olacak. Beşinci soruda aşağıda verilen şekilde O noktası A B yaylı çemberin ve C D yaylı yarım çemberin merkezidir. D B, O C ve O D arasında bir bağıntı verilmiş. Şimdi şöyle diyelim, O C uzunluğuna R dersek O D uzunluğu aynı şekilde eşit olacak. D B de onların iki katıymış. Burası da iki R olacak. A noktasından yola çıkan bir hareketli ok yönünde hareket ederek tekrar A noktasına gelecektir demiş. Buna göre yolculuk boyunca hareketlinin O noktasına olan uzaklığını gösteren grafik hangisi gibi olur? Şimdi A noktasından O noktasına kadar gelecek. Şimdi şöyle diyelim. A noktası ile O noktası arasında mesafeye baktığımız zaman şimdi burası A B yaylı çemberin burası merkezi olduğuna göre o zaman A O uzunluğu da yine aynı şekilde yarıçap olacak. Burası da mesela aynı şekilde O B uzunluğu nasıl bir yarıçapsa aynı şekilde A O uzunluğu da yarıçap. Dolayısıyla yarıçapı üç R burası olduğuna göre burası da yine aynı şekilde üç R. Yani ilk başta yola çıktığında O'ya olan uzaklığı üç R. Daha sonra burasını bu yayın üzerine B'ye gelene kadar sürekli burada sonuçta yarıçap hep üç R olduğu için hep üç R üç R devam edecek. Yani bir süre boyunca mesafe sabit kalacak. O'ya olan uzaklık bir süre boyunca sabit kalacak o zaman. Daha sonra şöyle gösterelim, mesela bir süre boyunca sabit kaldı. Daha sonra B'den D'ye gelirken normalde arasında üç R varken B'den D'ye geldiğinde R'ye düştü mesafe. O yüzden bir süre boyunca mesafe azalacak. Daha sonra D'den C'ye giderken şimdi burada her birinde sonuçta yarıçapı R kadar olduğu için D'den C'ye gidene kadar bir süre boyunca yine mesafe sabit kaldı. Şöyle gösterelim. C'den A'ya giderken normalde C'ye kadar buralarda hep R kadar yarıçap, yani mesafe R kadardı. C'den A'ya giderken ise burada mesafe arttı. O zaman yine aynı şekilde mesafesinin artması gerekecek. Şöyle söyleyelim o zaman, grafikte bu çizdiğimizi bulmaya çalışalım. Mesela ilk başta arttığını söylüyor A şıkkı. Yanlış. B şıkkına bakalım. Sabit kalmış, azalmış, sabit kalmış ve artmış. B şıkkının olma ihtimali yüksek. Burada azalmış zaten. D şıkkında da sabit kalmış, azalmış. Yine aynı şekilde sabit kalmış ama buradaki değer de şimdi e, artışa baktığımız zaman mesela buradaki artışı bu şekilde vermiş bize. Buradaki artışı ise burada biraz daha azalan bir artış var. Burada bize ise artan bir artış gerekiyor. Gittikçe mesafe artıyor çünkü. Buradaki mesafe gittikçe buradaki eğiminden dolayı burada azalan bir artışımız var. Burada ise artan bir artış var. Dolayısıyla D şıkkını da eledik. E şıkkına baktığımız zaman zaten bizim çizdiğimize uygun değil. O yüzden E şıkkını eledim ve cevabımız buradan B şıkkı gelmiş oldu.
Altıncı soruda Ayşe Hanım şekildeki gibi olan sürahiye su dolduracaktır. Suyun sürahideki yüksekliğinin artışının dolana kadarki değişimi için F T eşittir T'inci saniyedeki suyun yüksekliği şeklinde tanımlanmış. Buna göre f fonksiyonun grafiği hangisi gibi olabilir? Şimdi burada e, sürahinin şekline baktığımız zaman mesela buraya kadar olan kısım için ilk başta daha geniş, ilk buradaki haznesi gittikçe ise daralmış. O zaman yüksekliğinin gittikçe burada e, zamana bağlı olarak gittikçe artan bir fonksiyon haline gelmesi lazım. Yükseklik çünkü gittikçe artacak. Burada da yükseklik artacak ama burada e, şöyle bir durum var. Burada hep aynı şekil olduğu için burada sabit bir şekilde artış olması gerekiyor. O yüzden ikinci kısımla başlayabiliriz aslında. Burada sabit bir şekilde artışı görmemiz lazım ikinci bölüm için. Mesela burada e, artan bir fonksiyon verilmiş. Burada bu şekilde artan e, ama bize sabit bir şekilde sabit bir artıştan bahsetmemiz gerekiyor. A şıkkını ve B şıkkını bu yüzden eledim. C şıkkına baktığımız zaman işte burada aradığımızı bulduk aslında. Sabit bir şekilde artıştan bahsediyor. Yani her bir zamanda aynı şekilde yüksekliği artmış. Çünkü şekil aynı. Hiçbir şekilde daralma, burada genişleme yok. C şıkkında ve D şıkkında istediğimizi vermiş. E şıkkını yine aynı şekilde eledik. Alt kısım için ise artan bir fonksiyon gerekiyor dedik. Şimdi C ve D'ye baktığımız zaman ikisi de artan fonksiyonlar. Ama buraya baktığımız zaman burası azalarak artan bir fonksiyon. Burası ise artarak artan bir fonksiyon. Yani bize de zaten o gerekiyor. Zaman gittikçe daraldığı için şekli, buradaki şekil daraldığı için, eni azaldığı için yüksekliği daha hızlı bir şekilde artacak buraya yaklaştıkça. O yüzden de bize az, azalarak artan değil, artarak artan bir grafik gerekiyor. O yüzden de cevabımız buradan C şıkkı geliyor. Yedinci soruda yukarıdaki kum saatinin bir bölmesi kum ile dolu iken ters çevrildiğinde bir saatte boşalmaktadır. Kum saatinin yüksekliği on altı santimdir ve herhangi bir anda üst bölümde kalan kumun yüksekliği H bir, alt bölümde biriken kumun yüksekliği H ikidir. Buna göre yukarıdaki değişim grafiklerinden hangileri çizilebilir demiş. Şimdi baktığımız zaman mesela burada H birin değişimini vermiş bize. Bir saatte şimdi H birdeki yükseklik ilk başta daha genişken daha sonra daraldığı için H birin yüksekliği zaman geçtikçe daha hızlı bir şekilde azalması lazım. Şimdi mesela yani artarak burada azalan bir grafikten bahsetmemiz gerekiyor. Evet, burada azalan bir grafik var. Ama şöyle bir durum, mesela ilk başta daha hızlı, mesela zamana baktığımız zaman burada ilk başta daha az bir zamanda daha hızlı bir şekilde yüksekliği azalmış. Daha sonra daha geniş bir zamanda yüksekliği burada daha yavaş azalmış. Yani aslında bu şekilde değil de e, bizim e, normalde azalarak burada bize tamamen normal azalan bir grafik vermiş ama azalarak azalan bir grafik vermiş. Aslında bize artarak azalan bir grafik lazım. Yani gittikçe yüksekliğin daha hızlı bir şekilde düşmesi lazım. Grafik bu şekilde yine azalan bir grafik çizeceğiz. Azalan grafiğimiz mesela şu şekilde olursa eğer ilk başta daha yavaş azalırken daha sonraki zamanda ise daha çabuk bir şekilde azalması gerekiyor. O yüzden de grafiğimiz bu şekilde olduğunda H birin değişimi burada pardon yanlış olacaktır.
İkincisine baktığımız zaman H ikinin değişim grafiği. H ikide ise ilk başta mesela burada yavaş bir şekilde artacakken daha sonra yine aynı şekilde daha hızlı bir şekilde burada da yüksekliğinin artması lazım. Yani artarak artan bir grafik olması gerekiyor ki burada da zaten artarak artan bir grafikten bahsediyor. İlk başta daha yavaş artarken daha sonra ise daha hızlı bir şekilde artmaya başlamış. O yüzden ikinci grafiğimiz doğru. Üçüncüsüne baktığımız zaman H bir ve H ikinin birlikte değişimi. Yani burada H ikinin yüksekliği sekiz olduğunda H birin yüksekliği sıfır olacak. Çünkü tamamı mesela buradakinin tamamı on altı vermişse yarısı, yani burada tamamı artık sekiz santimi buraya dolduğunda H bir de artık bitmiş olacak. Ya da tam direkt çevrildiğinde H birde sekiz santim varken H ikide sıfır olmuş olacak. O yüzden H iki sekiz iken H bir sıfır, H bir sekiz iken H iki sıfır ifadesi burada doğru. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğru. iki ve üç doğru olduğu için cevabımız C şıkkı geldi. sekizinci soruda Ersin kısa ve uzun kenarı on altı santim ile A santim olan şekildeki dikdörtgenin her köşesinden aynı boyutta birer kare kesmiştir. Kesme işleminden sonra Ersin kalan şeklin alanını kesilen karenin bir kenar uzunluğunun fonksiyonu olarak yazmıştır ve Ersin'in yazdığı fonksiyon f olup f kök on eşittir iki yüz seksendir. Yani kalan şeklin alanı iki yüz seksen olmuş. Buna göre kesilen karenin bir kenar uzunluğuna x denirse f fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi şöyle diyelim, normalde alan mesela neydi burada? on altı çarpı on gelecek. on altı çarpı a gelecek karenin alanı normalde. Daha sonra bundan bir kenarını mesela x dediğimiz zaman x kare bir kenar bir karenin alanı dört tane olduğuna göre dört x kare çıkartacak ve en sonunda kalan alanın burada iki yüz seksen olduğunu vermiş. Şimdi burada şöyle söyleyelim. Mesela şıklara baktığımız zaman grafiğin öncelikle şeklini bulalım. Şöyle söyleyelim. Mesela buradaki x değeri kök on dediğimiz aslında buradaki x kare değeri için x değerimiz kök on sa bize çünkü f kök on olarak vermiş buradaki kesilen kısmın alanını burada. F x değerimiz kök on, x kare değerimiz ise on geldi. Şimdi x kare yerine on yazdığımız zaman burası kırk oldu. Yani on altı çarpı a eksi kırk eşittir iki yüz seksen. on altı çarpı a eşittir buradan üç yüz yirmi oldu. Yani buradaki ilk başta verilen dikdörtgenin alanı üç yüz yirmi ile başladığını söylüyor. Buradaki değerimiz şimdi üç yüz yirmi ile başlayacak ve gittikçe mesela x değerimiz şimdi ilk başta x değerinin kök on aldı. Gittikçe x değerinin şimdi burada değerlerinin sonuçta artan bir değerlerden bahsediyor. Her birinin sağ taraftaki değerleri alınmış. X değeri arttıkça x kare değeri de artacak. Mesela şöyle olmuş olsa x değeri mesela iki olduğunda normalde x kare değeri nedir? dört. X değerimiz üç olduğunda x kare değerimiz dokuz. X değerimiz dört olduğunda x kare değerimiz on altı. Yani normalde x değerleri birer artarken x kare değerleri daha hızlı bir şekilde artacak. Yani bu ne demektir? X kare daha hızlı bir şekilde artıyorsa o zaman alan da hızlı bir şekilde azalacak demektir. Dolayısıyla burada e, artarak burada Azalan bir grafikten bahsediyoruz. Mesela burada A ve C şıkkında sabit bir şekilde azaldığını söylüyor. Bu şekilde değil. X değerine bağlı olarak x kare değeri daha hızlı bir şekilde gittiği için sabit bir şekilde azalmadan bahsedemeyiz. B, D, E şıklarında ise buradaki değer ilk başta daha yavaş. Mesela buradaki şöyle düşünelim. iki olduğunda dört iken dört olduğunda on altı mesela. İlk başta daha yavaş bir azalma varken toplam alanın gittikçe bu alan hızlı bir şekilde azalacak. O yüzden bu şekilde grafiğimiz olması gerekiyor. Şimdi mesela sekiz değerleri burada dahil almamış. sekiz aldığımız zaman, x'i sekiz aldığımız zaman ne olacak bakalım. sekiz aldık buradan altmış dört, altmış dört çarpı dörtten iki yüz elli altı. Yani on altı çarpı a eksi iki yüz elli altı eşittir iki yüz seksen geldi. Dolayısıyla buradaki değerimiz yine aynı şekilde kalan değer sonuçta, e, a, burada kalan değerimiz daha küçük gelmiş oldu. Yani sekiz burada sağlayacaktır. İlk başta zaten üç yüz yirmi almıştık. A yirmi çıkmıştı burada. İlk başta üç yüz yirmi aldık. üç yüz yirmiden sonuçta iki yüz elli altıyı çıkartabiliriz. Yani sekiz yazdığımız zaman hala burası pozitif bir değer. Dolayısıyla sekiz yazdığımız zaman burasının dahil olması gerekiyordu. E şıkkı gitti. sekiz yazdığımız zaman dediğim gibi pozitif bir değer geliyor buradaki ifadeyi sağladığı için. Bunun dışında üç yüz yirminin burada, e, dahilliği verilmiş. Mesela x'i sıfır olduğunda aslında üç yüz yirmi gelmiş. Şimdi x yerine biz sıfır yazdığımız zaman aslında on altı çarpı a iki yüz seksen oluyor. Şimdi on altı çarpı a'nın iki yüz seksen olması buradaki a değerini aslında sağlamamış oluyor. Dolayısıyla buradaki x'i sıfır olduğunda üç yüz yirminin dahilliğini de aynı şekilde almayacağız. üç yüz yirmi yani a değeri burada, e, x değeri pardon sıfır olduğunda üç yüz yirmi değeri dahil değil diyoruz. Burada ise sekiz değeri dahil olacak şekilde cevabımız D şıkkı gelecek. Evet, bu şekilde fonksiyon uygulamaları ile ilgili testlerimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve aynı zamanda eğer videoları ve çözümleri beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.